Spacegamer kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir vlog atacağız. Ee, Çağatay'la beraber şimdi sinemaya gideceğiz. Ee, çıkacak mı diye mesaj attım. Şimdi şimdi aşağı ineceğim arkadaşlar. Ee, sinemaya gideceğiz. Ee, sinemanın bölümlerini çekemeyeceğim arkadaşlar. Bu şey yapalım. Ee, o bölümlerine gideceğiz arkadaşlar. Güzel güzel sinemaymış öyle dediler. Biz de gidelim dedik. Ee, şimdi görüşürüz. Yolda görüşürüz Çağatay'la buluşurken. Merhaba arkadaşlar.
Yan çek yan. Kapat yan çek.
Şimdi bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar Safir'e geldik biz.
Adam flash.
Sinemaya gideceğiz. Oğlum flaşa çok güzel oluyor.
Bana ne? Bana flash git.
Safir'e geldik. Bu geri.
İşlemiyor bana.
<laughs> Şimdi arkadaşlar ha benim ön kamera çekmiyor.
Niye?
Fotoğraf çekiyor. <laughs> Yemin ediyorum çekmiyor. Bir şey gösteriyor.
Ha, ne yapıyoruz şimdi? E geldik bu arada.
Şimdi gidelim mi?
Her zamanki ayıp. Kendini çek.
Kendimi çekiyorum. Ama alttan çekmeyi seviyorum. Üstten çektim mi elim ağrıyor.
Daha güzel duruyor yani.
O zaman
Bakayım sana. Çok <laughs> böyle bakamıyorum.
al.
Tipe bak ya. Şimdi ne yapıyoruz? Dur.
Kanka şimdi buna dokundum mu şey oluyor mu?
Ne?
Bas. <laughs> Korktum lan.
Sen tamam.
<laughs>
Şimdi dur dur ne yapıyoruz? Nereye gidiyoruz?
Kanka aşağı inelim.
Aşağı iniyor.
Sinema nerede?
Bakayım ne oluyor?
So Allah belanı versin Çağatay. Sinema nerede? Onu söyle.
O iler... Dur ileride miydi bilet alma şeysi? Bakalım.
Bilet alma şeysi ya
Ya Bizans'a mı gidiyoruz? Bizans oyunlara. Çünkü şimdi kardeşim benime gittim.
Bizans oyunlarını
Düğün derneğe gittim.
ben ona gitmedim. Hiç hiçbirine gitmedim.
Şeye gittim. Ee, yürü aa orada.
O zaman arkadaşlar biz burada kapatalım.
Sıçtık.
Size gireceğiz.
Kapadım.
Bye. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi size Çağatay'ın yaptığı mallığı söyleyeceğim.
Aşağı mı ineceğiz ama?
Hayır. Şu merdiveni görüyorsunuz değil mi?
Bak.
Oradan <laughs> yukarı çıktı.
İşte herkesin aklına gelmez. Sporcu adam ya. <laughs> İşte birazdan değil. E, elli beş dakika sonra, elli beş dakika sonra sinemaya gireceğiz.
Birazdan dediğim beş dakika.
Başlayacak.
Sonra Çağatay.
Ee,
Hadi görüşürüz gençler. Şu an,
ya, ya.
şu an arkadaşlar mal gibi on ikide geldik biz. Şimdi ben bu vlogu burada kapatıyorum arkadaşlar. Çünkü bekleyeceğiz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorum atarsanız da sevinirim. Görüşürüz arkadaşlar. Bye.